Gelin hanım. Gelin hanım. İçin bunu hemen hadi.
Ah, sağ ol. Bittu. Ben bunu içemem ki. O zaman orucum bozulur.
Ama kötüsünüz. Daha fazla kötü olmanıza izin veremem. Olmaz öyle şey.
Olmaz, orucum bozulur. Hem merak etme. Benim hiçbir şeyim yok.
Gelin, gelin benimle. Hadi gelin. Hadi gelin, dikkat. Gelin hanım, ne oldu? Gelin hanım, yavaş. Ne olur yavaş yürüyün.
Tamam Bittu, iyiyim.
Lütfen. Aha, gelin hanım, lütfen beni dinleyin. Bakın bence oruç tutmak için zorlanmayın. Bir lokma da olsa bir şey yiyin. Daha da kötü olacaksınız diye korkuyorum çünkü.
Bittu, ne dediğinin farkında mısın? Ben bu orucu tamamlayacağım.
Ama sizi...
Bittu.
İkiniz yemek yemeyi düşünüyor musunuz?
Arkey, ben daha bir şey yemedim.
Neden?
Aç değilim. Daha sonra yiyeceğim.
Ama iyi değilsin, tamam mı? Hastasın, neden yemiyorsun?
İyiyim ben gerçekten. Daha sonra yerim. Şimdi canım hiç istemiyor.
Evet, o iyi gayet.
Alo. Set doktoru benim karavanıma gelsin lütfen.
Arkey, doktora gerek yok. Doktor istemiyorum. İhtiyacım yok. Ben gayet iyiyim.
Ben iyi ya da kötü olduğunu anlayabilirim. İyi olsan böyle olmazdın. Doktor, bu küçük hanım kendini pek iyi hissetmiyor. Bugün sürekli kusuyor. Ona bir bakın lütfen.
Karnınız ağrıyor mu? Sabah kahvaltıda ne yediniz?
Hayır hayır, o yani öyle onu hasta edecek bir şey yemedi. Gayet normal şeyler yedi sabah.
Anladım. Belki yediğiniz şeyi mideniz bir şekilde hazmedemedi. Belki sorun budur.
Evet, yani hayır, ev yemeği yedim ben.
Biraz glukoz takviyesi almalısınız. Bir bardak suya karıştırıp için, bir şeyiniz kalmaz.
Hadi iç bitir hepsini.
Ama ben bunu içemem ki.
Neler dönüyor burada? İç hadi.
Aslında alerji yapıyor. Bu alerji yapıyor. O yüzden içmemem gerekiyor. Bunu içemem.
Aa, evet patron, glikoza alerjisi var. Evet.
Glukoza alerji diye bir şeyi de ilk kez duyuyorum. Ama sorun değil. Bir bardak suya birer kaşık tuz ve şeker atıp karıştırıp için. Siz de merak etmeyin. Gerekirse beni arayabilirsiniz.
Teşekkür ederim doktor, çok teşekkür ederiz.
Şimdi bunu içmek zorundasın. Tuhaf davrandığında ilgimi çektiğini kabul ediyorum. Ama şunu da bil ki bu kez gerçekten abarttın. Şu anki tavırların hoşuma gitmiyor. Neyin var senin? Al, hadi iç.
Aa, patron, ben de size diyecektim ki siz gidip yemeğinizi yiyin. Gelin hanım kendini iyi hissettiği zaman biz de geliriz, yani birlikte yeriz.
Bence bol salatayı. Ağzını iyice doldurur konuşmazsın. Hadi karıcığım, iç. İç şunu.
Ama çok kötü kokuyor bu şey. Kusacak gibiyim. <laughs>
Pekala. Madem bunu içemiyorsun, o zaman yerine bir bardak meyve suyu iç.
Meyve suyu bitmiş patron. Meyve... Patron, onu içmeyin. O bozulmuş o.
Hayır, taze. Hadi bakalım. Meyve suyu.
RK istemiyorum.
Senden çok güçlü olduğumu biliyorsun, öyle değil mi Madhu? Gerekirse zorla içiririm. İç şunu.
Hayır RK lütfen.
İç şunu dedim, hadi.
RK lütfen.
Delirdin mi sen?
Tamam, hemen temizlerim.
Bekle. Cam kırıkları var. Bir yerin kesilmesin. Doktor sana açık açık bir şey söyledi. Ya bir şey yiyeceksin ya da tuzlu şekerli su içmen gerekiyor. Ama hayır. Sen olgunluk göstereceğini çocuk gibi inat ettin.
Efendim set hazır, bekliyoruz.
Tamam, geliyorum.
Tamam.
Patron çekime...
Bir şey yemek istememe... Elini neden saklıyorsun? Ha?
RK.
Elini göster bana. Kına. Bugün karvaçot var.
Bu... Sen deli misin? Bugün benim için oruç mu tuttun?
Patron ama gelin hanım yani...
Tek kelime bile etme. Sen de bu işin içindesin. Benim böyle şeylere inanmadığımı çok iyi bildiğin halde.
Ben inanıyorum.
Ne dedin sen? Ne dedin?
Ben inanıyorum dedim. Sen mutlu yaşa diye yaptım.
O yarım kalmış dört yemine inandın öyle mi? Doğru dürüst takmadığım o zincire anlam mı yükledin? Bunlara inanıyorsun öyle mi? Beni gerçekten kocan mı sanıyorsun? Dışarı! Git buradan! Dışarı! Bir dakika beni dinle. Olmayan kocanı bu akşam bekleme. Çünkü eve gelmeyecek. Ve aya baktığın zaman da onun yüzünü göremeyeceksin. Ayrıca seni elleriyle filan da beslemeyecek. Tabii orucunu da açamayacaksın. İstersen açlıktan öl. Umrumda bile değil. Dışarı!
Patron böyle yapmamalıydınız.
Bittu, sahte yengene sahip çıkmak istiyorsan durma, peşinden git. Ona sabahtan akşama kadar yenge yenge diye seslen. Benim sana ihtiyacım yok, tamam mı? Git hadi.